Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 5 ve 6 yıldızlı güncellenmiş Mordo gameplay yapacağız. Şu anda 6 yıldızlı rütbe 3 200 kopya halini görüyorsunuz. Biraz test ettim. Beklediğimden çok daha iyi olmuş. Yani biraz daha düşük bekliyordum. Güzel hasar verme potansiyeli varmış gerçekten. Şöyle videonun başından kısaca söyleyeyim. Mordo nerede kullanılır biliyor musunuz? Böyle kozmik şampiyonlara kullanırsınız ya mistikleri ama böyle sinir bozucu karolar olur. Mesela bu şampiyonun yani etkisiz bırakma etkileri %95 ihtimalle başarısız olur. İşte %100 ihtimalle başarısız olur. Veya işte kozmik şampiyon Angel'a %100 ihtimalle işte takviye başına üstündeki takviyeleri etkisiz bırakma ihtimalini düşürüyor ya. İşte Mordo oralarda kullanışlı olur. Çünkü Mordo'nun etkisiz bırakmayla bir işi yok arkadaşlar. O rakibin üstündeki takviye başına yani daha çok hasar veriyor rakibe. Madem bu takviyeleri bozamıyorsunuz, onları kullanarak hasar verin. Yani Mordo'nun mantığı bu daha çok. Onu yani bu özgün özelliği zaten Mordo'nun. Ruh dikeni diye bir zayıflatıcısı var. Sadece Mordo atıyor bu zayıflatıcıyı. Dediğim gibi rakibin özelliklerini etkisiz bırakamıyorsanız ruh dikeni atıp o takviyelerden hasar verin. Mordo'nun özgünlüğü tamamen bundan ibaret. Şimdi tabii bunu her zaman yapamayız. Takviye açmayan birine karşı dövüştüğümüzde Mordo'yu nasıl kullanmamız gerekiyor onu da göstereceğim. O yüzden önce bir Efsaneler Diyarı'nda test edeceğim. Ondan sonra bir hikaye macerasına gireceğim. Sonra da bir düello yapacağım. Evet. Önce 6 yıldızlı sonra 5 yıldızlı hasarını test edeceğiz. Şöyle başlayalım. Artık Mordo biliyorsunuz hiddetlerini 15'e kadar biriktiriyor ve 17 saniye sürüyor. 12 saniye sürüyordu eskiden. 17 saniye sürmesi çok güzel gayet. Hiddetleri üstünde tutabiliyor. Evet, yani Mordo ile ağır saldırıyla oynanır genelde arkadaşlar. Hiddetleri olabildiğince biriktirirsiniz üstünüzde. L2 atılmaz. Düz takviye açmayan birine. Hiç gerek yok L2 atmanıza. Bir L3 atıp önce 3 tane hiddet alın. Bu L3'teki hiddet size 1400 saldırı veriyor her biri. Bu ağır saldırıdaki kazandıklarımızda 593 hiddet mine veriyor. 6 yıldızlı R3'e göre. Bakın bütün üçünde hiddet verdi. İlk başta yenilemeye ihtiyacım yok. Ondan sonra bir L1 atayım mesela. 2652 bozma hasarı gördüğünüz gibi. Bu hiddetler kalkana kadar isterseniz L1 atın, isterseniz hiç L1 atmayın. L3 atmaya devam edin. Öyle de olur. Baktığınız fiziksel hasar azalıyor. Bozmayla direkt hasar verebilirsiniz ona. Sonra L3 atmadan böyle sonuna kadar biriktirin hiddetlerinizi. Sonra L3 atın. 15'e çıktı mı zaten atıyoruz. Evet, geçtim. Evet, gene 3'ünde hiddet aşıt. Ne %50 ihtimalmiş. %50 ihtimalle bozmalar biliyorsunuz iyileşmeye çevriliyor. Şansım çok düşük valla. Evet, 2652. Bir de kritik vurduğunu görsek şöyle deneyelim bakalım bir de. Ah, gene kritik vurmadı. Tamam, hadi bir dayak yiyelim.
Canı da gitmiyor ki adamın. Mordo'nun güzel yanı böyle rakip bizi döverken sersem atarsa Mordo astral kaçış yapar. Bakalım bir onu deneyelim, olacak mı? Vurmuyor. Ha, ama özel saldırısı gelirse iş değişir. Evet, kanladık, güzel. Bakın sersemletmesini istiyorum. Sersemletmiyor. İstemediğimiz zaman sersemletmez. Yani istediğimiz zaman sersemletmez çünkü. Evet, bir L1 alalım. Evet, 15 yaptık. Hadi biraz yenileme alalım. Gene almadık. Gene 3 hiddet açtı. Şans işte. Ağır saldırının 33k vurması mükemmel bu arada. Oh. Ağır saldırıyı da hep kritik vuruyor ha. Şuna baksanıza. Birkaç ağır saldırıda zaten L3'üm geliyor hemen. Allah. Özel saldırısı geldi. Sıkıntı yok ama. Evet. Bir daha atalım. Artık bir yenileme açalım da görelim potansiyelini. Ha, bir tane açtık. 582 can yeniliyor. Gördüğünüz gibi fena gözükmüyor. Ama 3 tane açsa ne kadar yeniler kim bilir. Onu görmek istiyorum. Evet. Hadi bir 3 yenileme. %50 ihtimal ya. 2. O da olur. Bakın 2 yenilemeyle nasıl yeniliyor. 1164 yarım saniyede. Resmen canımı fullledim. Ah inmedi. Tüh. Güzel bir final olurdu. Neyse şimdi yenir. Evet, oynaması dediğim gibi full ağır saldırı. Böyle long shot gibi oynuyoruz. Bakın 46 vuruşta aldık. Tabii çok dayak yedik. Böyle L3'ümüzü attık falan. Ağır saldırısı da tek vuruştan oluşuyor. Rotasyonunu yapmak <laughs> birazcık zahmetli, böyle kasıyor ama biraz eğlenceli. Biraz zevk aldım yani. 46 vuruşta kış askerini böyle indirdi. Gördüğünüz gibi hiddetleri güzel hasar veriyor ama. Yani aynen güzel hasar veriyor. Bakalım 5 yıldızlısıyla kaç vuruşta alacağız. Bakalım 5 yıldızlısı belki 3 yenileme açar. Şansımız varsa.
Ne yapıyorsun sen? Niye havaya vuruyorsun? Kim öğretti bunları havaya vurmayı ya? Evet. Aynı taktiği yapıyoruz. Evet, güzel. Hiddetlerle başladık. L1'i de attım. 2059 veriyor o da gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Ağır saldırı hasarları da iyi. Şöyle bir tane daha atayım. 2059, vay be. Ay, biraz fazla beklettik. Ağır saldırının güzel yanı bir güç barının altındayken de hızlıca gücümüzü dolduruyor bize. Hemen bir güç barına çıkabiliyoruz. Sonra da güç kazanma takviyesi geliyor. O da bir güzel etki ediyor. Evet, 3 hiddet açtı gene. Bence onu %40 unutmuşlar ya. %50 olduğunu pek sanmıyorum ben. Ah. Heh, bakın dediğimi yaptı. Sersem attı beni döverken böylece astral kaçış yaptık. Mordo'nun bu yanı da güzel. Ama bağışıklığı yok. O kötü. Ah. 3 hiddet. Bakalım biraz canımız azalsın şimdi. Tekrar deneyelim. Orada da tank mı ne? Çok az canı gidiyor. Ah, güç takviyemiz gitmese iyiydi. Sıkıntı değil ama. Güzel. Şimdi hiddetleri alalım. Ay, ucundan ya. <laughs> Evet. Hadi 3 yenileme istiyorum. Görelim bir 3 yenilemeyi. Heh, şöyle. Oh. Görüyor musunuz nasıl artıyor? Neredeyse canımı fullledim gene. 6 yıldızlısı da bu kadar can yeniler. Düşününce. Vallahi çok iyi. Çoğu hero'dan iyi iyileşme mekanizması var, öyle söyleyeyim yani. En iyisi Blade zaten iyileşme açısından. Mordo da yani böyle 5. sırada mı olur artık bilmiyorum. Wolverine'le beraber. En iyisi Wolverine gerçi. Wolverine hakkını yemeyelim. Ama Blade'in güzel yanı istediğiniz zaman iyileşme yapabiliyorsunuz. Wolverine'de belli olmaz ne zaman yapacağınız. Güzel taktik değil mi? Böyle de oynayabilirsiniz. Tabii hiddetler bitince gene L3'ünüzü atın.
Ah. Boş yere uzattım gerçi. Geçtim ve bitti. Kaç vuruş? 53 vuruşta aldık bunda da, görüyor musunuz? Çok fark etmedi. Hiddetler deli gibi arttırıyor. Bozmalar birbirine yakın. 5 yıldızı R5, 6 yıldızı rütbe 3. Arada zaten bir rütbe farkı var. O kadar şey değil. Evet, geçelim. Bir de Mistik Ustalığını düşünün. Ondan kozmik rakiplere karşı takviye kazanıyorsunuz. Yani güç barı kazanıyorsunuz. Mükemmel olur valla. Evet. Mordo takviye açmayanlara karşı böyle kullanılır. L2'siz bu şekilde oynanır. Şimdi hikaye macerasına gidelim. Sınırsız güç karosu aradım bir tane işte. 7.1.2'de vardı galiba. Bir bakayım. Yoksa 2'de miydi? Yok, 7.1.2 olması lazım. Orada sınırsız güç karosuna gideceğiz. Bakayım. Evet. Burası mıydı? Yok, bu değildi. Bir daha bakayım. 7.1.5 olabilir. Hı. Evet, 7.1.5. Terrax'a burada sınırsız güç karosu gidiyor. Ve bakın size söylediğim şey Mystic Ward. Yani etkisiz bırakma etkileri %95 ihtimalle başarısız olur. Bu işte çok sinir bozucu bir şey. Yani hem sınırsız güç koyuyorsun hem de mistik asa mı deniyor artık buna, o karosunu koyuyorsun. Çok iğrenç. Tam mordoluk burası o yüzden. Sille var. Bir de mistik lanet diye bir şey var. Bu özel saldırı attığımız zaman mistik saldırgan kullanırken rakibe zehir atıyoruz. Rakibin üstündeki her takviye başına da bu zehirin tesiri artıyor. O yüzden zehir hasarı da yani çok verecek. Zehir hasarından çok ama ruh dikeni hasarına bakmaya çalışacağız Mordo'nun. Şimdi gidelim oraya. Yolda zehir bağışığı biri olsa daha rahat gösteririm ama zehir bağışığı yok sanırım. Aha, maalesef yok. Bakalım. Ama tam mordoluk bir yol burası. Bakalım şöyle. Ay, alışkanlık. Terrax'a karşı deniyoruz şimdi. Yine önce L3 atacağız. L3'teki o 3 şiddetimiz önemli çünkü. Güzel hasar veriyor. Daha doğrusu güzel hasar vermemizi sağlıyor. Şimdi bolcana siper yapayım ki sınırsız güç karosu başlasın. Hiddetleri biriktirmeye. Bir de ağır saldırıyla öyle vuruyorum ki. Neyse ki sille var. Mordo'nun bir özelliği de Mordo takviye açan bir mistik şampiyon yani. Kozmik mistik gibi bir şey. Normalde takviyeyi kozmikler açar ya. O mantık söyledim.
Şöyle biriktirelim. Evet. Hasar almayacak ama mevzu orada hasar vermek değil. Evet. Verdi 2 yenileme. Evet. Zehir 1822 vuruyor. Gördüğünüz gibi. Zehir hasarını görmüş olduk. Şimdi gelsin L2'miz. Oo. 42 oldu. 43.000 vuruyor. Ama tabii her hero'ya karşı bu kadar vurmaz. O kadar takviye açmaz herkes. Ama bu karoda vazgeçilmez seçeneklerden biri artık. Mordo kesinlikle. Ama yani tabii ki sınırsız güç karosunun en iyi şeyi, antisi Ronan. Biliyorsunuz rakibe sersem kilidi uyguluyorsunuz. Ama rakip sersem bağışıysa ne yapacaksınız? Gene Ronan kullanılır. Çünkü Ronan'ın saldırısı deli gibi artıyor ama onu kullanamadığınız yerlerde atıyorum Mordo mükemmel iş yapar kesinlikle. Çok takviye açan ve etkisiz bırakmaya bağışık olanlara karşı gerçekten iyi bir seçenek Mordo. Mesela karşımıza taş adam çıksa taş adamı bile döver yani Mordo bence. Deli gibi takviye açıyor taş adam mesela. Ruh dikeniyle taş adamı eritirsiniz. Evet, L3'ün de hemen dolduruyor. Öyle güzel bir yanı var Mordo'nun. Atalım bakalım yenileme açacak mı? Ha. Mesela iç savaş muharebi zaten etkisiz bırakmaya bağışık. Attım L2'mi. 12.000 vuruyor gördüğünüz gibi. Evet, derken o yürüyerek vuruyor bir de. Derken indi. <clears throat> İşte bir ruh dikeni ne yapıyor bu o kadar takviye görüyorsunuz. Gelelim Angela'ya. Bu da zaten etkisiz bırakma ihtimallerini çok düşürüyor. Tam mordoluk. Şunu bir 15 yapalım da öyle atalım L3. Ah 14 kaldı. Sıkıntı değil. Ha, 3 yenileme verdi, ne güzel. Görüyorsunuz 1746 1746 yeniliyor. 11.000 11.000 koyuyoruz. İtelim bir.
Evet, gördüğünüz gibi kendine öldürüyor yani. Ruh dikeni sağ olsun. İyileşme yapanlara karşı da ruh dikeni çok iyi seçenek arkadaşlar. %80 iyileşme oranı azaltıyor çünkü. Vay, önümüzde Groot da var. Groot'a ne gider ya bu şimdi. Yani dayanıklılığı da iyi. Canını çok güzel yeniliyor. O yenileme ihtimali %40'tan %50'ye çıkarmaları çok güzel oldu gerçekten. Dayanıklılığı artıyor çünkü. Oh, Piramidix kendine hüner de açıyor. Ya aslında bunu şeyde göstermek lazım. Çok takviye açmadan bir L2 atalım da. Evet, bakın 4554 vuruyorum. Çok takviye açmadan attım ki normal sayıda takviye açan birine karşı neler yapabilir diye potansiyelini göstereyim dedim. Bakın yani ona rağmen canını yarıya indiriyor. Bir ruh dikeniyle. Ve üstünde full hiddet yoktu. L3'teki hiddetleri alsaydım eminim çok daha fazla vururdu. O az takviyeye yani. 30'a çıktı ha, dikkat edelim. Evet, 3 hiddet aldık, güzel. 31.000. Çok güzel ya. Gördüğünüz gibi tek başına götürüyor Mordo bu yolu. Yenilemesi falan da güzel koruyor kendini. Terrax'ta ne kadar can kaybettik hatırlarsınız. Deli gibi düşürdü canımızı. Ama götürüyor. Şimdi bunda hiddetleri biriktirmek biraz daha zor siper az sürdüğü için. Vallahi bu kendi takviyelerini de açıyor zaten ama o çok lazım değil. Zaten sınırsız güçle deli gibi hiddet basıyor. Çok bir şey yok o yüzden. Evet, çıkardık 15'e gene. Bir yenileme, 2 hiddet verse güzel olur. Hepsini yenileme verdi. Tüh. Sıkıntı değil. Şimdi ben bundan L2 yersem ölebilirim. Bundan geri çekildim. Oh. I am Groot'u da açtı. Ama tabii ruh dikenini hemen kaldırıyor. Kısa sürdüğü için. Hem de hiddetler bitmiş. Eyvah eyvah, erken bastım. Oh, L3'üm hemen geldi. Şey bittiği için. I am Groot özelliği bittiği için hemen geldi L3'üm.
Ay ay çok kötü dayak yedim ya. Tabii 51 tane oldu. Şeyle ikisi gelse direkt ölürüm. Şöyle biraz normal dövelim. Bu blokta bile öldürebilir. Şu atayım hemen L2'mi. 33.000. Evet. Hallettik. Ve son adam. Sonra boss'a gidiyoruz. Demir sonsuzluk. Aynı karolar. Zaten şeyle oynayacağız. Ne derler? Tamamen unuttum ismini. Ağır saldırıyla oynuyoruz zaten. O yüzden otoblok bize sıkıntı yaratmaz. Tabii hikaye macerasının bir yanı da var. 700 saldırı kazanıyor 6 yıldızlılar. Ondan Mordo'nun hasarı biraz daha fazla burada. Mesela 5 yıldızlısıyla da göstermem gerekirdi. O hasar takviyesinden aynen hasar takviyesinden faydalanmıyor çünkü o. Gerekirse bir yeniden başlatıp bir de 5 yıldızlının hasarını gösteririm. Şöyle biriktirelim. Allah be, basamadım. Tamam, 5 yıldızla devam edelim. Biliyorsunuz bu 700 saldırı kazanmıyor. Şimdi bir L1 alalım ondan. Allah Allah. Tuş takılıyor galiba. Profesör X'te başıma gelen bunda da başıma gelmeye başladı. 3 hiddet. Evet, hasarlar geliyor. Üstünde az hiddet varken attığım için bu kez daha az hasar verdi. Üstünüzdeki hiddetleri iyicene biriktirip L2 atmak önemli. Evet, gördüğünüz gibi demir sonsuzluğu da aldı. Bunda ne varmış? Ha, şunu geçeyim de. Mordo'nun alabileceği bir şey mi bu? Ha. Yok, Mordoluk değil sanırım. Şok yiyoruz çünkü. Bir bakayım. En kötü çıkarız. Mordo tek başına bitirebilir mi burayı diye emin olmak için bakıyorum.
Bir Odin takviyesi versek Mordo'ya belki şansı olabilir. Aynen, şok yedik direkt. Oo, iyileşme tersine de çevriliyor. Hiç şansımız yok. Carnage olduğu için takviye açar diye bekliyordum. Takviye açmıyor. Kaçış takviyesi sayılmaz zaten. Evet, tuşlar takılıyor. Ağır saldırıyı bekletirken L3 atamıyorum gene. Şey olmuş. Ha, hüner açtı. Güzel. Şansımız var hüner açtıysa iki tane. Oo. Evet ama şoktan öleceğiz birazdan. Vallahi yine canını güzel aldı. <laughs> Tabii amacımız bunu indirmek değildi. Mordo'yu bu karoda gösterdik sonuçta. Şimdi gelelim duelloya. Mordo'nun süper yeteneğindeki özelliğini de gösterip öyle bitirelim. Süper yeteneğinde yeni bir özellik eklendi biliyorsunuz. Gerçek başında yani gerçek saldırı olsun, gerçek isabet olsun. Gerçekli herhangi bir takviye açan şampiyonun takviyesini blokladığı zaman bozuyor. Ve onun yerine parçalama atıyor. Yani parçalama değil de patlama atıyor. Detonate ismi, tam Türkçesini unuttum. Patlatma gibi bir şey. Şöyle Corvus'ta gösterelim. Biliyorsunuz Corvus'un gerçek isabeti var. Bloğunda onu bozması lazım ve patlayıcıya çevirmesi lazım. Hemen bakalım. Evet, bakın etkisiz hale getirdi. Mordo'nun etkisiz hale getirdiği tek şey bu diyebilirim arkadaşlar. Yani Mordo'ya artık oh ne vurdu. Mordo'ya artık Corvus pek gitmez. Bakın ikinci detonate'i de attı. Onları patlatalım şimdi. Yani kendi kendine patlayacak zaman olunca. Diablo'daki gibi aynı. Bakın patlayınca hasar veriyor. Evet, indirdik. Bu da süper yeteneğiydi. Evet. Mordo bu şekilde arkadaşlar. Son yorumumu yapayım. Videonun başında söylediğim gibi böyle takviye çok açan ve etkisiz bırakamadığınız şampiyonlara karşı kesinlikle kullanabilirsiniz. Benim kullandığım yerde tabii ki deli gibi takviye açıyordu rakipler Karo'dan ötürü. Ama kış askerinde de oynama stilini gördünüz zaten. Hiddet hasarları, ağır saldırı hasarları fena değil, gayet güzel olmuş. 6 yıldız rütbe 3'ü yükseltilir mi? Valla Mordo'nun açıklamasını yaptım. Böyle açıklamalarını okuduğum videoda yani aynı olmuş, yükseltmeye değmez demiştim ama uygulama da ama yine de gameplay'ini yapmadan son kararı veremeyiz demem gerekirdi. Yani 6 yıldız rütbe 3'e yükseltilebilir. Kesinlikle. Savunmada zaten iş yapan bir şampiyon Mordo. Gerçi savunmada pek atan görmüyorum ama atılabilir sonuçta. Başka kademelerde belki iş yapar. Saldırıda söylediğim şekilde kullanılır. Rütbe 3'ü yükseltebilirsiniz bence. Benim bir sürü mistik şampiyonum var. Tek eksik Clairvoyant. Bende tüm mistikler var neredeyse. Bir tek Clairvoyant yok. Şu anda yani Mordo'yu yükseltmemi gerektiren bir durum yok. Belki savaş alanları geldiğinde Mordo'yu yükseltebilirim. Sonuçta savaş alanlarında hem savunmada hem de saldırıda bu etkisiz bırakma karosu mevzusundan ötürü yani öyle o tarz karo hazırlarsa Mordo iş yapabilir belki. Onun dışında ittifak macerasında ve ittifak savaşında kullanmazsınız. Savunma yatarsınız belki savaşta. Hikaye ve aylık maceralarda takviye açan yerlerde daha çok kullanırsınız. Onun dışında kullanmazsınız. Rütbe 3'ü isterseniz yükseltebilirsiniz. Ve kopyası şart değil. Evet, bu videomun sonuna geldik. Mordo ile ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.